Köfteci Sami'nin açılışına hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Sayın İlçe Başkanım, çok değerli hemşerilerim, bugün Dörtyol'a bir yeni damak tadı geliyor. Dörtyol'da köftecilik fazla bir yaygın değil. Ha, yapan var mıdır? Mutlaka var. Kasap köfte yapanlar var. Ancak hem marka hem de köfte ürünü az önce biz yukarıda tattık. Gerçekten kefil olabileceğim tek gayet güzel ve tadı yerinde, lezzeti yerinde, efendim çekinmeden, gönül rahatlığıyla yiyebileceğimiz bir durumda olduğunu şahsen ben tadarak şahitlik ediyorum. Onun için Sami'ye hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bol kazançlar diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Profesyonel kadro, profesyonel hizmetle bölgede bir numara olan Köfteci Sami'nin açılışı gerçekleşti.